فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Bunun üzerine biz de onlara farklı mucizeler olmak üzere tufan, çekirge, haşere, kurbağa ve kan gönderdik. Ama onlar yine de büyüklük taslamaktan geri kalmadılar. Çünkü onlar günahkar bir toplumdular.
سبحان الله العظيم، الأرض في السماء كلها جراد. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف الأرض مليانة.
شوف.
ما شاء الله تبارك الله، ثلوج كثيفة. هذه البل ما شاء الله تبارك الله، أجواء خيال خيال يا رب لك الحمد.
اوه فمي، لا اله الا الله. جاك جاك المطر، جاك جاك المطر ان شاء الله.
Evet arkadaşlar, ebibi kuşları bunlar. Geldi Kabe'ye geldi. Vallahi bunları görün arkadaşlar. Ebibi kuşları. Evet arkadaşlar, Kabe'ye geldiler. Vallahi ebibi kuşları geldi arkadaşlar. Tavaf ediyorlar. Burayı, bunu kimse gör, gör, göremez. Gerçekten kimse göremez arkadaşlar. Bak ebibi kuşları, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ın hikmeti. Kabe bomboş, onlar geldi. Evet ağaçlıklar. İşte.
Allah'ım, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ım vallahi ya ne biçim tuhaf ediyorlar bunlar ya. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Bunlar ebibi kuşları. Büyüttüğüm için böyle görünüyor. Tuhaf ediyorlar. Bunu kimse gösteremez yani. Gerçekten o da tesadüf yani. Evet, ağaçlıcıklar. Ebibi kuşları. Tuhaf ettiler, gidiyorlar. Herhalde gidecek. Yok. Arkadaşlar gerçekten Allah'ım evet, evet gidiyorlar. Tuhaf ettiler. Yok, daha ediyorlar. Arkadaşlar gerçekten paylaşın. Gerçekten yani. Allah'ım ya Rabbim, vallahi kurban olduğum Allah'ım ya. Çünkü tuhafa kapandı Kabe. Ümreye kapandı Kabe. Evet. Evet evet abi, ayaklarını görün işte. Ayaklarını görün işte. Evet. Aşağı iniyorlar. Evet, bak ne biçim kendine vuruyorlar. Allah. Hayvan.
Resulullah ne buyuruyor? Sallallahu aleyhi ve sellem لَيَبِيتَنَّ قَوْمٌ مِنْ اُمَّتِي عَلَى لَهْوٍ وَلَعِبٍ وَاَشَرٍ وَبَطَرٍ فَيُصْبِحُ قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ. Benim ümmetimden de bir, birileri bir gece yiyecekler, içecekler, oynayacaklar, eğlenecekler. O gecenin sabahında maymuna ve donuza dönüşecekler.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Sonra onlar büyüklük taslayıp yasak kılınan şeylerden vazgeçmeyince kendilerine aşağılık maymunlar olun dedik.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Yine de ki, size Allah katında yerleri bu kimselerden daha kötü olacak olanları haber vereyim mi? Allah'ın lanetlediği, gazap ettiği, içinden maymuna ve domuza dönüştürdüğü ve tağuta kulluk edenlerden kıldığı kimseler. İşte bunlar, varacakları yer en kötü ve doğru yoldan en çok sapmış olanlardır.